Selamlar arkadaşlar. Şu an Anıl Şehirlioğlu, Göktürk Ramu ve Via Maris Turizm'in beraber gerçekleştirdiği Mısır turunun ilk günündeyiz ve Büyük Piramidin Keops ya da Kufu olarak adlandırılan piramidin önündeyiz. Hocam ne hissediyorsun? Mısır'a geldin. Neler hissettin?
Yani çok değişik bir enerjisi var hocam. Bir kere şu piramit de bana şu an şunu çağrıştırdı. Şu bütünden bire ve birden bütüne olan yansımayı hissettirdi. Ve aynı zamanda müthiş bir güç var içinde ama sanki saklanılmaya çalışıyor çoğunluktan aslında, ama onun açığa çıkması gerekiyor hepimizin şifası için.
Bir de şey dedin, Mısır sanki lanetlenmiş gibi bir şey söyledin sabah.
Evet, bu ilk gelir gelmez aktı daha arabadayken. Yani Mısır lanetlenmiş ve o yüzden de şu anda hak etmediği bir konumda, hak etmediği şeyleri yaşıyor. Bu lanetin, o negatif enerjinin ortadan kaldırılması ve buradaki gücün tekrar dirilerek ayağa kalkması gerekiyor. Öyleyse.
Peki Büyük Piramit'te özel bir şey hissettin mi?
İçine girince hocam tekrar bakacağım ama burası çok ana nokta olarak hissettim. Yani buradaki, evet, Mısır'ın kalbi gibi hissettim.
Mısır'ın kalbi gibi.
Buradaki enerji diğer tüm piramitleri ve alanı etkileyen, hani ana şalter denir ya, öyle hissettim.
Ana şalter gibi hissettim.
O yüzden çok önemli.
Bir de kraliçe odasına gireceğiz.
Evet, çok heyecanlı.
Birazdan piramidi kapatacaklar bizim için bir saatliğine.
Evet ve çalışma yapacağız.
Ve kraliçe odası, özel yasak odası sizin için açılacak. Ve özel bir çalışma yapacaksınız.
Evet.
Bununla ilgili ne hissediyorsunuz?
Evet hocam. Yani bence orada zaten oranın kendi enerjisiyle bu çalışma birleştiğinde buradaki tüm katılımcıların hayatlarında hiç beklemedikleri kadar büyük bir dönüşüm olacağını hissediyorum. Ve sadece bizim değil, bence bizden tüm sevdiklerimize, ülkemize ve bütüne doğru akan büyük bir şifa enerjisi akacağını hissediyorum.
Güzel bir niyetle.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, Anıl Hocam'la birlikte zaman zaman böyle videolar çekip Mısır'dan size bilgileri sunacağız.
Evet, sesleneceğiz. Siz de şifaya niyet edin bence bunları izlediğiniz anda. Bu enerjiyi hissetmeye niyet edin lütfen.